Muğla'nın Marmaris ilçesi özellikleri ve büyüklükleriyle dünyanın sayılı motor yatları arasında yer alan lüks mega yatları misafir ediyor. Yaz sezonunun son aylarının yaşandığı ilçeye Cayman Adaları bayraklı yüz on metre uzunluğunda on sekiz metre genişliğindeki Anna isimli dev yat geldi. Körfez'de alagarda durmayı tercih eden lüks yat, iki bin on sekizde Hollanda'da inşa edilerek denize indirildi. dokuz lüks kabininde on sekiz kişi konaklayabilen yatta otuz altı personel görev yapıyor. Malta bayraklı altmış sekiz metre uzunluğundaki The Ragnar'da Körfez'de alagarda beklerken seksen altı metre uzunluğunda on altı metre genişliğindeki Malezya bayraklı mega yat Pacific X ise Marmaris Cruise Port Limanı'nın küçük iskelesine bağlandı. Süper ve mega olarak nitelendirilen yatların bazılarında helikopter de bulunuyor. Marmaris Limanı'na ve körfezine renk katan yatlarda helikopterin yanı sıra spa, sauna, jacuzzi, sinema ve spor salonu gibi birçok alan bulunuyor.